Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 23 Kasım 2025 Pazar, İzmir Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 9 koşulu İzmir programını sizlere yorumlayacağız. Yorumlarımızı izlerken beğeni yapmaktan çekinmediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün de aynı şekilde beğeni tuşuna basarak tahminlerimizi izlemenizi bekliyoruz. Kanala abone ol tuşuna basıp abone olarak yayını izlemenizi öneririz. Bu tamamen ücretsizdir ve bildirimleriniz açıksa tahminler yayımlandığı anda sizin haberiniz olur. WhatsApp aboneliği için 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. YouTube kanalımızı takip ediyor ve yorumlarımızı beğeniyorsanız WhatsApp üyesi olabilirsiniz. Pazar günü gerçekleşecek olan Adana yarış yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü saat 11 gibi tüm WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İzmir yorumlarımıza başlayalım. 1. Koşu. 1 numaralı oğlum Fırat uzun zamandır yarış kazanamayan bir isim. Ama son idman görüntüsü çok iyi. Bugün liderliği alarak yarışacak. Wild Hunter ve Human Torch doldurarak öne geleceklerdir ama oğlum Fırat'ı zorlamazlar diye düşünüyoruz. Ağır bir tempo kurabilirse bugün özlediği birinciliğe ulaşabilir. 2 numaralı Nikko grubun en kaliteli isimlerinden biridir. Son yarışında sert rakipleri yanında zorlanmadan 4. oldu. Ara sonrası gördüğü yarışlar ile form tutan Safkan, artık eski gücüne ulaşmış gözüküyor. Nikko'nun ara öncesi uzun mesafede ciddi rakipleri geride bıraktığını belirtelim. Önlere yakın konumlanıyor ve düzlükte bir anda vites arttırıp yarışı çalabiliyor. Bugün de oğlum Fırat'a aynı şeyi yapabilirse kazanma şansı yüksek olur. Buranın olmazsa olmazıdır. 4 numaralı Kurt Reis en son geçen yıl bu zamanlarda bir yarış kazanmıştı. Sonrasında yarış kazanmayı unutan Safkan'ın bu aralar idmanda farklılaştığını gördük. Binicisi Berkay Bülbül de oldukça formda ve hırslı bir şekilde at biniyor. Biz bugün iddialı bir yarış çıkarabileceğini düşünüyoruz. Bu üç ismi yeterli gördük. Oğlum Fırat ve Nikko zaten bir tık üst seviye isimler. Sürpriz kontenjanından Kurt Reis'i yazdık ve bu attan çıkış yarışı bekliyoruz. Asilikom, Distance Runner ve Superberg'de yazılabilir seviyede formda isimler ama biz bu atları bugün için eledik. Eğer tutuyorsanız tabii ki yazabilirsiniz. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 4 şeklinde oldu.
Yıldızlı Bülten kazandırmaya devam ediyor. Bu yıl sizlerle çok büyük başarılara imza attık. 100.000 üzeri altılılar yakaladık, en rekor ikramiyeyi Diyarbakır'da 655.000 lira ile bulduk. Çok daha büyük ikramiyeleri kıl payı kaçırsak da sürpriz yorumlarımız ile heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yıldızlı Bülten ekibi olarak yabancı yarışlar harici tüm programlarda tüm koşulara yorumlarımız olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Kanalımızda sadece günde bir yarış programını görüyorsunuz. Diğer yarış programları ile ilgili yorumlarımız, yarış günü her zamanki saatinde WhatsApp üyelerine gönderilmektedir. Siz de WhatsApp üyesi olarak her gün yorumları ve şablonları hazır bir şekilde almak isterseniz, 0542 832 1444 numaralı hattımızı ekleyebilir ve abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Günde bir bülten parasına üst düzey yorumları alabileceğinizi hatırlatalım. İyi seyirler, bol şanslar. İkinci koşu. Çim'de başarılı yarışları olan ve zor kazanacakmış izlenimi veren bir numaralı Şimşek Kıran, kum pistte de bizce çok başarılı koştu. O gün Sadık Ağa'nın oğluna geçilmişti ama rakibi düzlükte erken liderliği alıp farkı açtığı için onu yakalayamadı. Biz Şimşek Kıran'ın bu gruptan çok farklı olduğunu düşünüyoruz. Selim Kaya bir süredir iyi atlara binmesine rağmen yarış kazanamadı. Şimşek Kıran da gerçekten yarış kazanma karakteri düşük bir isimse ve bugün de sprintte gecikirse diye yanına çok formda bir rakibini önerelim. Buradaki rakibi oldu Muya'nın kazandığı yarışta fotoda 3. kalan 3 numaralı Kaptan Paşlı, yakından takip ettiğimiz bir isimdir. Form durumu üst düzey diyebiliriz. O gün rakibine göre 6 kilo avantajı vardı. Bugün kilo farkı 8'e çıktı. Üstelik daha diri bir şekilde fotoya girmesi ve bu yarışın bir tık daha süratli geçecek olması bu safkanın lehine olacaktır. Kaptanpaşalı sigorta amaçlı Şimşek Kıran'ın yanına yazılabilir. Bu koşuyu 1 ve 3 sıralaması ile geçebiliriz. Üçüncü koşu. Bu koşuda çok tuttuğumuz bir isim var. 6 numaralı Northern Shot ara sonrası mükemmel hazırlıklarla dönüyor. İzmir'de uzun mesafede çok başarılı yarışlar yapmıştı. Sorunları giderildi ve ara sonrası çok iyi hazırlıklar yaptığı görüldü. Özellikle son işini çok beğendik. Mesafe uzun olsaydı banko bile önerebilirdik. Yarışta ağır bir tempo olacağını belirtelim. Ama Northern Shot ağır tempoda bile etkili sprint yapabilen bir isim. Yani bugün mesafeye göre sprintini ayarlarsa bizce kazanır. Net favorimizdir.
1 numaralı Impossible Castle'ın bariz bir gidişat avantajı var, önde liderliği alsın ya da almasın düzlüğe mutlaka avantajlı çıkacaktır. Süratli tempoda bile sonradan liderliği alıp kazanabilen bir isim. Ağır tempoda mesafeyi de biraz kısaltma şansı bulacağı için bizce ihmal edilmemesi gerekir. 2 numaralı Brave Fire ise başarılı yarışları sonrası başarılı bir apranti idaresinde yarışacak. Brave Fire gücünü yarışa yansıtan bir isim. Tam kapasite koşabiliyor. Binici istekli ise mutlak adını duyuruyor. Buranın olmazsa olmazıdır. Sigorta amaçlı 3 numaralı Junior Başkanı yazalım. Önde liderliği almasını beklediğimiz isimdir. Şansı da Impossible Castle'a bağlıdır. Ciddi rakibi son virajda üzerine gidecektir. Eğer ona bir şekilde direnip düzlüğe avanslı çıkarsa yakalanmayabilir. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 6, 1, 2, 3 şeklinde oldu. Dördüncü koşu. Bu şartlı bir koşuda sizlere toplamda 5 isim önereceğiz. Önceliği 4 numaralı Jen Paul'a verelim. Mayıs ayında idmanlara başlayan Jen Paul, istenilen düzeyde olmayınca bir süre ara verdi ve Ekim ayında yeniden idmanlara başladı. Bu kez beklentilerinde üzerinde görüntü verdi ve uzun işlerle nefes açtı. Oldukça hazır görünen Tay'ın son idman görüntüsü de mükemmel. Binicisi iyi idare ederse bizce kazanmaya yakındır. İdmanda beğendiğimiz diğer isim de 9 numaralı Faireidis'tir. Bu kısrağın hem idman olarak çok pişkin olduğunu hem de son işlerinde çok iyi gözüktüğünü belirtelim. Jen Paul bir tık daha iyi görüntü verdi ama Freidis de mükemmel durumda. Yani aralarında çok fazla bir fark yok. Bu grupta erkek taylar arasından en iyisi Jen Paul'dür. Dişilerde ise Freidis en iyisi olarak gözükmektedir. Bu ikiliyi küçük kuponlara yeterli gördük. Geniş kuponlarda ise 3 isim daha önerebiliriz. 7 numaralı Dragon of Song, 8 numaralı Fiorella Blaze ve 10 numaralı Raptor Force hata kollayacak isimlerdir. Şartlı bir koşuyu biraz daha sağlama almak isteyenler bu atları değerlendirebilirler. Geniş kuponlar için bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 9, 7, 8, 10 şeklinde oldu.
5. Koşu. Bu koşuda liderliği Fettahzade alacaktır. Önde boş kalacak ama son yarışlarında da önde boş kaldığı halde düzlükte çok kolay geçildiğini gördük. Daha önce başarılı yarışları olsa da şu anki formunu yeterli görmediğimiz için bu safkana şans vermiyoruz. Eğer önde boş kalan atı ne olursa olsun yazarım diyorsanız kuponlarınıza ekleyiniz. Biz ilk şansı 3 numaralı Aslan Kılıcı'na verelim. Bu safkan ön grupta bekleme yapan bir isim. Öndeki atı yakın takip edip nerede yürüyeceğini iyi biliyor. Son yarışında da güçlü rakibini geçmişti. Bugün kısmen uygun rakipleri yanında lehine şartlarda yarışacak. Düzlük direnci zayıf olan Fettahzade'den erken kurtulup arayı açmasını bekliyoruz. Kazanma şansı çok yüksektir. Ara sonrası gördüğü yarışlar ile toparlanan 2 numaralı Baba Yürekli, artık özüne dönüş yarışını yapabilir. Bu aralar bir patlama yapmasını bekliyoruz. Bugün de aradığı şartlar var. Yerinde yürürse öndeki atları kolay bile yakalayabilir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Kilo avantajı olan 7 numaralı Kaya Dünyası, şu anki güzel formu ile düzlükte adını duyurabilir. Aslan Kılıcı ve Baba Yürekli'nin hatasını kollayacaktır. Son yarışında Sarsala'ya geçildi ama bugünkü şartlarda ondan daha iyi koşacağını düşünüyoruz. Bu sebeple Sarsala ile kıyaslayarak sadece bu ismi yazdık ve Sarsala'yı eledik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 2, 7 şeklinde oldu. 6. Koşu. Bu koşu günün seyir zevki en yüksek yarışı olabilir. Liderliği yine 5 numaralı Tejon Melero alacaktır. Bu safkan son metrelerde mutlaka geçiliyor ama 57 kiloda Bursa'da grup yarışı kazandığını belirtelim. Kafkasya Bey'i çok sıkıştırmazsa aşırı süratli bir tempo yapmasına gerek yok. Bu kiloda bitirme şansı yüksek olduğu için ilk sıraya aldık. 7 numaralı Pastisyon'un yarışlarını çok beğeniyoruz. Bugün biraz geri planda kalacak ama bizce çok şanslıdır. Kesinlikle son metrelerde adını duyuracaktır. 6 numaralı Has Serçe güçlü düzlük sprinti ile yine kazanmaya çalışacak. Trafik sorunu yaşamadan düzgün bir sprint yapabilirse yine kazanabilir. Çok formda bir şekilde buraya gelen 3 numaralı Mr. Çıkar, güçlü bir isim olduğunu belirttiğimiz 4 numaralı Saitama ve iyi koşup kazanamasa da dışarıda bırakılması riskli olan 2 numaralı Lion Tomo da sağlam kuponlarda olsun.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 7, 6, 3, 4, 2 şeklinde oldu. 7. koşu. Bu koşuda güvendiğimiz bir banko var, açıkçası son zamanlardaki en sağlam banko gördüğümüz isimdir diyebiliriz. Şimdi biz böyle iddialı konuşunca başına bir iş gelebilir ama umarız gelmez diyelim. 4 numaralı Speedy Soul ara sonrası mükemmel bir dönüş yarışı yaptı. Kazandığı yarıştan 26 gün sonra ikinci yarışına çıktı ve yine kolay kazandı. Son yarışında sonlarda zorlanmış gibi gözükse de bizce çok kolay kazandı. Elinde biraz daha sermaye olduğunu da net olarak söyleyebiliriz. Dilerseniz Speedy Soul'un son yarışını bir izleyelim. Bir süredir yarış izlettirerek yorum yapmıyorduk ama bu atın görüntüsünü paylaşmak istedik. Son yarışını bir izleyelim ve yorumlarımıza devam edelim.
Starttaki yerini aldı. Kısraklar hazır. Start verildi ve koşu başladı. 1 numaralı Timeless 10 boy kadar gecikti. 5 numaralı Kızım Çınar'da 6-7 boy kadar oyalandı. Liderliği ise 2 numaralı Kızım Utkun aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 10 numaralı Thessaloniki Tail ikincilikte, onun hemen dışına atak yaptı şimdi. 3 numaralı Ramona ikinciliğe sokuldu. Hatta 2 numaralı Kızım Utkun'un yanına geldi ve şimdi az farklı öne geçti. 2 numaralı Kızım Utkun ikincilikte. 12,5 boy kadar gerisinde içeride 10 numaralı Thessaloniki Tail var. Hemen dışında Run Like the Wind koşuyor. Bir boy geride 8 numaralı White Dove, dışında 9 numaralı Speedy Soul yer alıyor. Onun hemen dışına geldi Devoted Dream. 2 boy kadar geride 5 numaralı Kızım Çınar. Onun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda koşuyor 7 numaralı Snow Show. Safkanlar bu şekilde son 800 metreye girdi. Son 600 metreye doğru ilerliyorlar. Liderlik 3 numaralı Ramona'da. Hemen dışına geldi tekrar 2 numaralı Kızım Utkun. Onun 1,5 boy kadar gerisinde. İçeride 10 numaralı Thessaloniki Tail. Orta kulvarda 8 numaralı White Dove dışında 6 numaralı Run Like the Wind. Orta kulvarda ilerleyen Safkan 9 numaralı Speedy Soul. Safkanlar bu şekilde son 400 metreye girdi. 3 numaralı Ramona liderliğini korumaya çalışıyor. Fark bir boy kadar ortadan 9 numaralı Speedy Soul'un dışarıdan 8 numaralı White Dove'un atakları var. Şimdi dış kulvardan gelen 8 numaralı White Dove koşudaki liderliği alıp 2 boy kadar fark yaptı. Hemen dışına çıktı. 9 numaralı Speedy Soul arayı azaltmaya çalışıyor. 8 numaralı White Dove lider, dışarıdan 9 numaralı Speedy Soul geliyor. White Dove'u yakalıyor. Speedy Soul öne geçiyor ve koşuyu kazanıyor. 8 numaralı White Dove ikinci oldu. 4 numaralı Devoted Dream koşudan üçüncü olarak ayrılırken 3 numaralı Ramona ve 1 numaralı Timeless da dördüncülük için aynaya yakın geçen isimler oldular. 9 numaralı Speedy Soul Erhan Aktuğ'la ikinci koşuyu kazandı.
Speedy Soul bu yarışında trafik sorunu yaşamasına rağmen kazanmasını bilmişti. Ara sonrası ilk yarışını da yine benzer şekilde kolay kazandı. Ara sonrası üst üste iki yarış kazanan ve bugün üçüncüsünü kazanmaya hazırlanan 4 numaralı Speedy Soul, çok daha iyi gruplarda da adını duyuracak kapasitededir. Biz son idman görüntüsünü de çok beğenince net banko olarak önermek istedik. Yarışları ile olan birkaç rakibi olsa da Speedy Soul'un çok büyük bir hata yapmaması durumunda geçilme şansını çok az görüyoruz. Biz detayları ile güvendiğimiz bankomuzu anlattık. Umarız yayını izlerken siz de beğeni yapmış ve kanala abone olarak yayını izliyorsunuzdur. Şimdiden beğeni yapan herkese teşekkür ediyoruz. 8. Koşu. Bu şartlı bir koşuda 3 numaralı Orange Azura'yı çok beğendik. Çok hazır, çok pişkin bir isim. İdman görüntülerinde bu grubun en iyisi diyebiliriz. Selim Kaya hakkını vererek binerse bizce kazanacaktır. Alternatif banko olarak öneriyoruz. Hatta 7. koşudaki bankomuz Speedy Soul ile ufak miktarlarda çifte de denenebilir. Bu taya rakip önereceğiz çünkü şartlı bir koşularda çok fazla riske girmek istemiyoruz. Bir önceki koşuda net bankomuz varken burayı biraz daha sağlama almak istedik. 11 numaralı Storm Queen kısraklar arasında en çok beğendiğimiz isimdir. Uzun zamandır hazırlanan çok formda bir kısrak olduğunu belirtelim. Üst sıraları zorlayan bir yarış yapacaktır. 2 numaralı La Puerta, 8 numaralı MYS Teach Strike ve 10 numaralı Sebella'da sigorta amaçlı geniş kuponlara önereceğimiz isimdir. Bu isimleri çok geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Kısaca tekrarlayacak olursak, 3 numaralı Orange Azura alternatif bankomuzdur. 3 ve 11 sıralaması orta seviyede kuponlara yazılıp geçilebilir. Çok geniş kurgular için rakamsal sıralamamız, 3, 11, 2, 8, 10 şeklindedir. 9. Koşu. Ara sonrası iki yarış gören 3 numaralı Remziye'nin oğlu, mükemmel işlerle bu koşuya katılacak. Ağır tempoda çok geride beklemezse mutlaka düzlükte iş yapacaktır. Kesinlikle ilk sıradan tüm kuponlara yazılmalıdır.
Totosu çok bozuk olan yarışları izlemeye değmez durumdaki 10 numaralı Toros Güzeli'ni ikinci sıradan yazalım. Bugün neden bu atı yazdığımızı açıklayalım. Toros Güzeli uzun zaman sonra kulaklık takısını çıkaracak. Son idman görüntüsü de ilk kez bu kadar farklı gözüktü. Ayrıca stili gereği öne erken gelebilen bir isim. Yani bugün yoklukta liderliği alabilir. İç kulvardan da çıkacak ve 50 kiloda yarışacak. Birçok avantajı varken ve bariz bir şekilde değişime uğradığı görülmüşken bugün çıkış yarışı gelebilir. Bu tür çok sürpriz atları takip listemize aldığımızda kazanması uzun sürmüyor. Toros Güzeli de bunlardan biri olacak. Umarız ikinci üçüncü kalarak cazipliğimi yitirmez diyelim. 2 numaralı Bold Reflection'ın son yarışını ölçü almayalım. Koşarım derse elbette adını duyuracaktır. Beklentimizin altında koşan 13 numaralı F35'da bugün Ömer Faruk Özen var, artık kendini gösterebilir. Kesinlikle tüm kuponlarda olsun. 7 numaralı Thunderbull, 5 numaralı Gemlik İn Kızı, 6 numaralı Crazy Gold ve 11 numaralı Be My Sun'ı da yazıp burayı biraz daha sağlama alabiliriz. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, 3, 10, 2, 13, 7, 5, 6, 11 şeklinde oldu. İzmir yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.